İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün yirmi beş Ağustos günlerden çarşamba. Tabii ki konut piyasasını konuşmaya devam ediyoruz. Çünkü hem barınma ihtiyacı hem kiralıklar, satılıklar. Bir de sosyal proje var. Tabii hemen onu da soracağız. Akyapı Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Dinçel bizimle. Hüseyin Bey hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Hüseyin Bey. Şimdi sosyal konut projesinden başlamak istiyorum. Bir de tabii ki maliyetlerden biraz girelim. Ee, en büyük sıkıntı inşaatçılarla konuştuğumuzda zaten arsa İstanbul'da çok bulunmuyor. Ama bu eskiden beri vardı arsa.
Evet. Doğru.
Fakat sanırım çok yükseldi fiyatlar. Sosyal konut projesinin sektöre etkisini, fiyatlamalara etkisini ben size soracağım. Bu maliyetlerle sosyal konut projesi yapıldığında e, sizinle arasında bayağı ciddi bir fark olacak.
Tabii.
Bu nereden gelecek?
Doğru.
Ve konut yapıcılar, e, bu inşaat mühendisleri ve inşaat e, müteahhitler nasıl destekler almalı? Biraz daha arzın artması adına.
Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi e, konut tabii Türkiye'de e, ciddi bir sıkıntı. Son dönemde özellikle son iki yıldır, üç yıldır çok ciddi bir sorun olmaya başladı. Türkiye'de her yıl altı yüz bine yakın konut açığımız var. Devletimizin açıkladığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın açıkladığı bu yüz elli bin konut projesi e, nispeten bu yaraya biraz merhem olacak tarzda. Ama tabii altı yüz bin açık olan bir ülkede yüz elli bin konutun e, bütün bu sorunların çözmesini beklemek mümkün değil. Ama devlet eliyle bu işin yapılıyor olmasının bir takım avantajları var. Maliyetler çok büyük bir etken. Devlet e, asgari ücretli çalışanlara e, böyle bir konutu nasıl sağlayacak? Yani neticede mal, aynı piyasanın içerisindeyiz ve e, bu piyasadaki fiyatlar geçerli olacak. Tabii e, konut e, fiyatının yaklaşık yarıya yakını arsa.
Evet.
Yani yüzde ellisi arsa, e, devlet bunu sübvanse ediyor. E, artı e, yapı denetim gibi, ruhsat harçları gibi bir takım resmi bedeller de devlet eliyle yapıldığı zaman bunlar da ödenmemiş olacak. Dolayısıyla devlet e, kendi eliyle yapmış olduğu bu konutları ucuza e, mal etme gibi bir e, şansı olacak. E, bizim sektörü etkisi fiyatlara ben çok fazla olacağı kanaatinde değilim.
Sizin sektör etkisi ne olacak fiyatlara? Olacak mı daha doğrusu?
Çünkü yüz elli bin konut e, yıllık e, fiyatları aşağı çekme noktasında e, bir etkisi olacağı kanaatinde değilim. Zaten e, bu e, üretilen konutların hitap ettiği kesim e, asgari ücretli. E, bugün açıklanan bir e, veride İstanbul'da olan on altı bin T L bölü aylık geçim e, maaşı olan ve diğer Anadolu'daki illerimizde de on dört bin lira maaşı olanların alt, e, yani bunlara hitap eden bir konut.
e, olacak. Dolayısıyla bütün piyasayı dengeleyeceği, fiyatların aşağı gelmesi gibi bir beklentide bulunmak çok doğru olmaz ama e, yaraya nispeten melhem olur diye düşünüyorum.
Yeterli olur mu bu kadar sayı sosyal konutta?
Tabii ki yeterli değil. Dediğim gibi e, yıllık bir milyona yakın bir konut üretimi ihtiyacı var.
İhtiyacımız var değil mi? Evet.
dört yüz dört yüz elli bin, beş yüz gibi bir arz var. Dolayısıyla bu aradaki açığı yüz elli bin konutla kapatmak mümkün değil ama bir yerden başlamak lazım herhalde.
Peki bu pandemi döneminde zaten inşaatlar durdu tamamen mecburen.
Evet.
Dolayısıyla orada açığımız da oluştu ama bir de e, üç senede iki senede kayıp var. Şimdi bu kaybın yerine konulabilmesi için kaç sene gerekiyor? Yani işte dediniz ya dört yüz elli beş yüz bin arzımız var ama bir milyon sonuçta üretim gerekiyor. Kaç seneyi bulur? Yani normalleşmesi diyeyim ben. Normal iki bin on dokuz öncesine dönmesi için.
Bir kere bir kere bir kere e, devletin böyle bir adım atmasıyla birlikte özel sektörün de devreye girmesi şart. Biz iki bin yirmi bir yılını bir milyon dört yüz doksan bir bin e, konut satışıyla kapattık.
Bu sene?
E, bu sene şu ana kadar sekiz yüz yirmi bin gibi, yani Ocak, Temmuz, Ağustos, Ocak'la Temmuz arasındaki yedi aylık süreçte sekiz yüz yirmi bin üç yüz sanırım bir konut üretimi yapılmış toplam olarak.
Hmm. Toplam.
Bu bu şekilde devam ederse bir buçuk milyonu geçer diye e, ümit ediyoruz.
Hmm.
Ama e, tabii yeterli mi? Yeterli değil. E, eğer özel sektör konut üretiminde e, ciddi manada devreye girmezse, bir arz oluşmazsa çok kısa sürede bu e, konut sıkıntısının çözüleceği gibi bir şey gözükmüyor.
Bir de deprem sorunsalımız var tabii.
Doğru.
on yedi Ağustos daha yeni geçti. on gün olmadı. Ee, çok da acıydı. Hepimiz çok yakından yaşadık. Ee, biraz unuttuk. Yani biraz unuttuk.
Evet, maalesef.
Ee, ama sizin bu tarz konut projeleriniz olduğunu biliyorum.
Evet.
Ee, biraz açalım o konuyu. Nedir bu konut projesi? Nelere dikkat ediliyor?
Evet.
Örnek olması adına.
Şimdi Zeliha Hanım, tabii Türkiye bir deprem ülkesi. Özellikle İstanbul. Ee, yaklaşmakta olan bir İstanbul depreminden bütün e, akademisyenler bahsediyorlar. Dolayısıyla deprem e, Türkiye'nin bir gerçeği ve çok önemli bir konu.
Hı hı.
E, yapı denetim yasası çıktıktan sonra yapılmış olan e, konutlar aslında depreme dayanıklı olarak yapılıyor. E, tabii Türkiye'de hiç olmayan e, toplu konutlarda e, deprem izolatörlü e, bir konut projesi yapıyoruz.
Ne demek o?
Başakşehir'de. De, deprem izolatörlü şu demek, e, mesela biz televizyonlarda görüyoruz, e, şeyde e, Japonya'da bir deprem oluyor ama e, sekiz sekiz buçuk şiddetinde bir deprem oluyor.
Hı hı. Herkes normal.
Kimse yerinden kıpırdamıyor. Neden? Binalarda deprem izolatörü var.
Hı.
Deprem izolatörünü araçlardaki amortisörlere benzetebiliriz. Yani araç e, çukura girdiği zaman e, o çukurun vermiş olduğu bütün etkiyi amortisör absorbe ediyor.
Bize de yansımıyor.
E, sürücü sürücü konforlu bir şekilde devam ediyor.
Çok fazla.
Burada da e, bu deprem izolatörleri de binaların, e, bodrum katların veya zemin katların kolonların e, kafasına izolatörler konuluyor. Bunlar çelik ve kauçuk karışımı özel e, imalatı yapılan ürünler ve deprem olduğu zaman izolatörün altındaki katlar altmış yetmiş santim her yöne hareket edebilme kabiliyeti olmasına rağmen izolatörün üstündeki katlar sabit duruyor. Dolayısıyla depremin etkisini izolatörün altındaki e, bodrum katlar alıyor ve e, rahat bir şekilde e, bir de depremin tabii psikolojik etkisi var. Yani binalar sağlam olsa da deprem olduğu zaman e, insanlar artık o binada oturmak istemiyor.
Tabii çok çek korkuyoruz. Tabii, tabii.
Yani e, psikolojik etkisi de var. Özellikle bu izolatörler bu psikolojik etkiyi de ortadan kaldırıyor. Türkiye'de daha önce uygulanmış bir sistem değildi bu. Hastanelerde, veri merkezlerinde, köprülerde uygulanıyor ama konutlarda, toplu konutlarda böyle bir sistem yoktu. İlk kez Başakşehir Belediyesi'nden aldığımız hasılat paylaşımı bir projeyi Makro İnşaat'la beraber yapıyoruz.
Hı.
Bitmek üzere. Üniversiteden e, ekipler geliyor, incelemeye bakıyorlar.
Bakmak için. Ha.
Çünkü e, deprem olduğu zaman aynı anda işte asansörler çalışıyor, mekanik tesisatlar çalışıyor, elektrik tesisatları çalışıyor.
Hı hı.
Bunlarda herhangi bir e, zarar gelmemesi gerekiyor ki o, o şekilde detaylar çözülmüş oluyor.
Problem. Pekala. Bir de sanayi tarafı var.
Evet.
Ee, şimdi sanayicilerle konuştuğumuzda şöyle bir durum söz konusu olduğu ifade ediliyor. Ölçek ekonomisini çok konuşuyoruz.
Doğru.
Yeni yatırımlara ihtiyaç olduğunu ifade ediyorlar. Arsa probleminden bahsediyorlar. O S B'lerde yer kalmadığından bahsediyorlar.
Doğru.
Sanayiye yönelik binalarda sıkıntılar olduğu ifade ediliyor.
Doğru.
Ee, şimdi siz de sanayi binaları yapıyorsunuz. Nasıl bu sektör konuta göre şu an durumu ne?
Şimdi tabii ülkemizin kalkınması için üretime ihtiyaç var. Bunu herkes zaten söylüyor. E, devletimizin de işte üretim, istihdam, ihracat gibi bir e, seferberliği var. E, dolayısıyla üretimin e, artırılması için modern e, ve ihtiyaca cevap verebilen imalathanelere e, yapılmasına ihtiyaç var. Maalesef Türkiye'de organize sanayi bölgeleri bundan otuz sene kırk sene önceki ihtiyaçlara göre yapılmış ama bugünün ihtiyaçlarına cevap veremeyen e, halde e, bugünün ihtiyaçlarına cevap verebilecek yeni modern sanayi binalarının üretilmesi gerekiyor. Şu anda bizim yaptığımız sanayi binalarında her bağımsız bölümün önüne kapısına kadar tırın girebildiği, kolon akslarının, kat yüksekliğinin, taşıma kapasitesinin ihtiyaçlara cevap verebileceği bir sanayi sitesi yapı oluyor.
Hı hı. Yapı oluyor. Peki arsa nasıl? Arsa e, temini, işte orada sıkıntı olduğu söyleniyor.
Arsa çok zor. Arsa çok zor. Çünkü sanayi yapısı yapabilmeniz için sanayi arsasına ihtiyaç var.
Evet. Evet.
E, sanayi arsasını da bulmak çok zor. Hele ki şehre yakın bölgelerde bulmak çok zor. Şehrin çok dışında olduğu zaman bu sefer insanların oraya hem ulaşım maliyeti var hem de insanların orada çalışabilecek e, eleman bulma sorunu var.
Ulaşım maliyeti var bir de.
O yüzden şehrin biraz daha çeperlerinde e, olması gerekiyor. Ama hamdolsun biz firma olarak e, bu sektörün içerisinde olduğumuz ve öncülerden olduğumuzdan dolayı e, şehrin içerisinde olan sanayi arsalarına da ulaşabilme imkanımız var.
Hı hı. Peki son otuz saniyem biraz yabancı konuta hızlı geçti biliyorum. Yabancı satışlarda biraz gerileme vardı. Bu son dört ayda ne bekliyorsunuz? Siz de yabancı satıyorsunuz.
Şimdi yabancı satışlarda gerileme aslında konjonktürel olarak var. Şöyle, e, Haziran, e, on üç Haziran'da biliyorsunuz iki yüz elli bin dolardan dört yüz bin dolara çıktı vatandaşlıkla ilgili.
Evet, dört yüz bin dolara çıktı. Evet.
O yüzden Haziran'da mesela sekiz bin dokuz yüze yakın bir tarihi bir rekor kırıldı ve orada bir birikme oldu.
Evet.
Yani Haziran ayında büyük alımlar yapıldı ve Temmuz ayı da biliyorsunuz Kurban Bayramı yaklaşık on gün herhangi bir işlem yapılamadığından dolayı Temmuz ayında da böyle geçti.
Hmm. Talep alındı. on gün kayıp.
Dolayısıyla Temmuz ayında üç bin dokuz yüz gibi bir rakam çıktı ama Ağustos'un ilk yirmi günü iyi ama şöyle söyleyeyim, bir önceki yılın aynı ayına göre Ocak ve Temmuz ayında yüzde yirmi dörtlük bir artış var.
Ağustos'un ilk yirmi günü nasıl? Ne durumda? Hı hı.
Yani geçen sene elli sekiz bin beş yüz gibi bir yabancıya satışla kapatmışız. Bu sene otuz dokuz bin üç yüz sadece Ocak ilk altı ay, ilk yedi ayda otuz dokuz bin üç yüz gibi bir satış var.
İlk altı ay. yedi ay.
Bu hızla giderse yetmiş binin üzerine çıkarız diye düşünüyorum yıl sonu itibariyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Ağzınıza sağlık katılımınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi Zücder Başkanı Mesut Öksüz'e ben dönmek istiyorum. Mesut Bey merhaba.
Merhaba Zeliha Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, hoş geldiniz. Mesut Bey, şimdi tabii ham maddeye biraz ben gireceğim.
Hoş bulduk.
Ee, bazı ürünlerde işte çelik gibi, belki alüminyum gibi, plastik gibi ürünlerde biraz yumuşamalar olduğu söyleniyor. Ham madde için konuşuyorum. Bir de e, bu e, özellikle e, navlundan tutun da lojistik maliyetlerinde de biraz daha rahatlama olduğu ifade ediliyor. Sektörünüz için nedir durum?
Evet Zeliha Hanım, sizin de özetlediğiniz gibi yani geçen sene özellikle pandemi dönemine göre şu an artık ham maddeye ulaşmamız eskisi kadar zor değil. Ham maddeye ulaşabiliyoruz. Ee, tabii lojistik maliyette de nispeten geriye gelmeler var. on beş on altı bin dolarları gördüğümüz e, bir noktadan şu an yedi sekiz bin dolarlar seviyesinde e, nakli lojistik maliyetlerimiz düşmüş durumda. Tabii burada bizi şu an en çok yoran ham maddenin e, döviz fiyatlarında yükselmesinden dolayı getirebilmedeki e, nakdi e, bulmada zorluklarımız var. Yoksa ham madde bulmakta şu an bir sıkıntımız yok gibi söyleyebiliriz.
Bey, şimdi finansman konusu var. E, son a, son ayda biliyorsunuz Merkez Bankamızın bir faiz indirimi var. Onu bir kenara koyuyorum ayrı. Fakat bir de bankalar tabii bu faiz indiriminden sonra bir e, merkezin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir düzenlemeyle beraber belli bir oran, yani yüzde otuza yakın bir oran, burada oranlar zaten bizim internet sitemizde de yer almakta. Oranın üstünde e, bankalarda tahvil alımı e, yapmak durumundalar verdikleri krediye istinaden. Şimdi diğer Piyasadaki iş insanlarıyla konuştum, sektör temsilcileriyle.
Evet.
Ee, biraz kredilerde daha da bir geri çekilme olduğu ifade edildi. Sizde durum ne?
Evet, aslında biz de tabii biz de bu piyasanın içerisindeyiz. Şöyle kabaca birkaç şey söyleyip oradan buraya bağlayayım Zeliha Hanım. Bizim züccaciye sektörü son on yılda sürekli büyüyen, son on yılda yüzde yetmiş bir artan ve verdiği dış ticaret fazlası üç katına çıkmış bir durumda. Geçtiğimiz yıl dört nokta sekiz milyar dolar dış ticaret fazlası verdik. Bunlar hep pozitif güzel şeyler ve bu hızla devam edebilmemiz için geçen yılda elimizde olan imkanlarımızın cebimizde kalması üzerine bir takım yeni ilave destekler olması gerekiyor ki bu üretimimize, bu kalitemize aynı şekilde devam edelim. Geçtiğimiz yıl yüz birim ürün üretmek için yüz liraya ihtiyacınız varsa bu yıl aynı yüz birim ürünü üretebilmeniz için üç yüz T L'ye ihtiyacınız var. Ve geçtiğimiz yıl bu T L'ye ulaşma çok daha kolay, yani bir, birkaç yıl öncesinde diyeyim daha rahat ve kolayken hem üç katına ihtiyacınız var hem de bunu karşılığı alabilme imkanlarınız eskisinden çok daha zor. Aldığımız zaman da gerçekten faiz oranları otuzların üzerindeki rakamlar kırkları da gördük. Şu an otuz kırk bandı aralığında kredi alabiliyorsunuz. Kamu bankalarından alabilirsek nispeten bir rakamlar daha uygun ama orada da alabileceğimiz limitlerimiz tabii ki kısıtlı. Yani gene krediye ulaşma e, da sıkıntılarımız devam ediyor maalesef ve en önemlisi de maliyet oranlarındaki yük, aşırı yükseklik e, gerçekten üretim yapmaya, bizim e, hem ham madde olarak döviz bazında üç katına çıktı, işçilik maliyetlerimiz arttı, enerji maliyetlerimiz arttı, vergimizi, katma değerimizi, her şeyimizi peşin ödüyoruz. E, Bunun karşısında üretim yapmaya, işletme sermayesinde tabii ki zorluklarla karşı karşıyayız. Mutlaka krediye ulaşabilme imkanlarımızın daha kolay ve e, iş yapmaya, sanayicinin yatırım yapmaya uygun e, rakamlara düşmesini de e, bekliyoruz Zeliha Hanım.
Şimdi iç piyasayı biraz sormak isterim ben size. İç piyasada daralma nasıl, var mı daralma? Yani daralma nasıldan kastım da yanlış <laughs> anlamayın. Ee, biraz talepte düşüşler var e, ifade ediliyor. Tekstil sektörü için, gıda sektörü için. Sizin sektör için durum nasıl? Çünkü bir, aslında düğün mevsimi ama e, durum ne?
Evet. Ben iş yerimiz şu an bizim İstanbul, İstoç'ta, İstanbul Toptancılar Çarşısı. Gerçekten Türkiye'nin kalbi noktasında bir ticaretin çok büyük hareket sağladığı bir bölgede işimizi yapıyoruz. Ve bu bölge zaten e, bu bölgedeki şu anki durgunluk, pazarda, sahadaki arkadaşlardaki durgunluk iç piyasada gerçekten hissedilir seviyede e, hissediyoruz. Yani üç beş ay önce belki biraz talebin öne çekilmesinden dolayı bir hareketlilik görüyorduk ve piyasa sıkışırken biz biraz hareketliyiz çok şükür, hani iyi geçiyor falan derken tabii bunların öne çekilmesi olduğunu e, gördük. Şu an iç piyasada bir kere öncelikli olarak ürün bulmakta iç piyasada zorlanıyor e, firmalarımız. Üretim yapıp e, Bu vadeleri kısalttığınız zaman ve kredi imkanları daraldığı zaman şu an iç piyasadan çok herkes ihracata mal satmaya çalışıyor. İç piyasada e, istediği nakiti bulamayınca da mal vermek istemiyor veya içeriye altı ay vadeyle verdiği zaman günü geldiğinde tekrar aynı fiyatla imalat edememe, elde edememe riski olduğu için iç piyasaya vermekten tedirgin oluyor. Malı aldığınız takdirde rafınıza koyduğunuz zaman da şu an alım gücünün biraz düştüğünü ve raflarda zaruri ihtiyaçların haricinde bizim ürünlerde özellikle dediğiniz gibi düğün mevsimi olmasına rağmen bir düşme var. Şu an bu bir iki aydır bizi biraz götüren özellikle Alman vatandaşlarımız, Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın geri gittiklerinde alışveriş yapmış olmaları bu ayımızı nispeten biraz hareketli gibi gösteriyor ama normalde hatırı sayılır bir iç piyasada bir sakinliği gözlemliyoruz Zeliha Hanım.
Şimdi siz Ekim ayında Rusya'ya bir heyet göndermeyi düşünüyordunuz. Ee, değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Ee, tabii en son, son durumda biliyorsunuz dün e, TÜSİAD'dan da bir bilgi geldi, bilgi notu.
Doğru.
Ee, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Rusya'dan ithal eden ya da Rusya ile iş yapan kişi ve fabrikalarla ya da sanayi şirketleri ya da şirketlerle ilgili olarak bir yaptırım riskinden bahsedildi. Ee, biz dün demir çelikçilerle görüştük, Uğur Bey'le de görüştük. Orada biraz e, problem yaşayabilir çünkü çelik tarafı birinci başta geliyor ama sizin de Rusya'yla e, ilgili olarak, Züjder olarak e, bazı e, umutlarınız vardı ihracat konusunda. Orada son durum ne? Böyle bir mektup da geldi mi size?
Evet, tabii biz açıkçası yirmi sekiz bir, yirmi sekiz Ağustos bir Eylül'de Kenya'ya bir ticaret heyet düzenliyoruz. Ondan sonra da sizin de söylediğiniz gibi iki beş Ekim tarihlerinde Rusya'ya bir ticaret heyet yapacağız. Bununla ilgili de gerçekten biz daha sahaya çıkar çıkmaz tüm üyelerimiz Rusya'nın şu hareketliliğinden dolayı anında kontenjanımızı doldurduk. Hatta ilave bir kontenjan daha Ocak ayında yapmayı planlıyorduk. Dünkü bu gelen e, haber tabii ki bizi de biraz tedirgin etti açıkçası ama bizlere gelen şu an için herhangi bir bu konuyla ilgili e, bir bilgi notu e, yok e, Zeliha Hanım, ama bizim için Rusya şu an en önemli, en hareketli pazarlardan bir tanesi. İnşallah bunları e, yani bir takım e, konuşma yollarıyla e, ortak çözümlerle bu konuda e, yol alırız. Umudumuz var. Çünkü şu an Rusya bizi e, iç, burada en çok hareket e, heyecanlandıran pazarların başında geliyor.
Pazar çeşitliliğine gitmiştiniz siz. Ee, onu da soracağım. Bir de e, ihracat birim fiyatınız ise geçen sene yüzde dört, özür dilerim dörtlere yaklaşmıştı. üç seksen üç.
Evet.
E, iki bin yirmi iki yılında bu nedir? Katma değeri yüksek ürünler ve tabii söylediğim gibi ihracat birim değerinde artışlar var mı? Pazar çeşitliliğinde ne durumdayız?
Pazar çeşitliliğinde biz açıkçası gene yüzde altmışa yakın elli sekiz elli ikilerdeydik. Şu an elli sekizde elli beş elli sekiz aralığında Avrupa Birliği ülkelerine ağırlık ihracat gerçekleştiriyoruz. Dünya e, Züccaciye Ligi'nde de onuncu sıradaydık e, Zeliha Hanım. Sizlerle programda hep bunu dile getiriyorduk ve önümüzdeki yıl, yani bu yıl için ilk ona, ilk sekize girme hedefimiz var diyorduk. Şu an bunu ilk hedefimizi gerçekleştirdik. Gerçekten bu yıl sekizinci sırada, sekizinci sıradayız. Ee, önümüzde Polonya, Meksika ve Hollanda e, ülkeleri var. Bizim kendi büyümemize baktığımızda biz iki bin yirmi, yirmi bir yılında toplam ihracatta yüzde otuz dört buçuk büyümüşüz. Bu önümüzdeki ülkeler Meksika bize en yakın yirmi dokuz buçuk büyümüş. Hollanda ve Polonya'nın yirmi beş yüzde yirmi yedi büyüdüğünü görüyoruz. Biz de otuz dört buçukla önümüzdeki o on ülke arasında en çok ihracatta büyüme hedefini gerçekleştiren ülkelerin başındayız. Bir tek burada Hong Kong var. on altıncılıktan onunculuğa geldi. yüzde elliye yakın bir büyüme. Onu da Çin'e bağlıyorum. Çin'deki pandemiden dolayı bazı satışların Hong Kong üzerinden e, geçmesine bağlıyorum. Birim fiyat ortalamamız söylediğiniz gibi üç nokta seksen üçlerde dört bandına çok yakınız. Birim fiyat ortalamamızda şu an için dördün üzerine çıkamadık. Tabii ki oradaki hedefimiz beş dolarlar seviyesine çıkmak. Ama e, şu an birim fiyat ortalama özellikle maliyet kalemlerimizden dolayı e, doların aşırı kurda yükselmesinden dolayı biraz şey oldu. Yoksa dördün üzerindeki bir rakamları bu yıl görmeyi hedefliyorduk. Ama şu an gene üç doksan seviyesindeyiz Zeliha Hanım.
Mesut Bey, çok teşekkür ediyorum. Konuşuruz tekrar e, yayına katılımınız için.
Tabii ki. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İş Dünyası burada sona eriyor. Saat on dokuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.